Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Dervish kanalına hoş geldiniz. Chivalry Medieval Warfare oyunuyla karşınızdayım. Bugün Team Object oynayacağız. Hani takım savaşı. Görevimiz şimdiki görevimiz citizen'ları korumak. Yani bu sivilleri korumak. Bu bayağı bir zor görev. Onun yüzünden genelde şeyler, attacking'ler alıyor. Hani saldıranlar alıyor. Şurayı koruyalım bu iki mızrakçı olarak. Yani mızrakçılar iyidir. Adamın elindeki çok değişik bir mızrak ya. Parayla satın alınan. Evet, sen nereye gidiyorsun? Beni de yanlış yere soktun usta. Evet, arkalarından gitme bir şansı yakaladık. Ama onlar da bizim arkamızdan gelecek. Beni kendi adamım niye vuruyor? Kendi adamım değilmiş. Evet. Katliam sürüyor. Bağırın. Aha. Dur lan. Lan çık. Elimdeki de tehlikeli silah ya. Bir anda bir sürü kişiye vurabiliyorsunuz. Konuşmayı da unuttum bu arada arkadaşlar, özür dilerim. Yani takım arkadaşlarına dikkat et. Açıktan alıp etrafından dolaşacaksınız. Öyle hızlı koşup tam isabet atacaksınız. Yani böyle hop böyle kaçacaksınız sonra diyeceğim. Çok yakın. Lan çık. Kendi adam. Bak tüh. O adamdan güzel kaçtık. İki kişiyi vurmuşuz. Haberim bile yok. Birini atma şeyi attılar ama kickleme şeyi oylaması başlattılar ama farkında olamadım çünkü savaş vardı. Evet. Vallahi karşı takım canavar gibi gözüküyor ama yine de yeniliyor nedense. Bir dakika, yolumuz soldan gidelim.
Church. Şurada bir tane şey vardı. Sert. 60 seviye okçu. O galiba o siyah kasklı olan. Dur bakayım. Dur. Şöyle açıktan alıp. Sorry man. Lan çıkın. Çok fazla kişi oldu mu dalmayacaksın. Bu. Evet, şurada bir adam var. Tek vuruşa ölüyorum. O ne ara bitti görev? Bu kadar mıydı? Ha, bayağı kısa sürdü ya. Ha, bir görev daha varmış, pardon. Aşağıda göstermedi ya. Ha, kaleyi koruyacağız şimdi arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar diyelim. Sağdan. Dur bakayım. Evet. Şuradaki araçla burayı yıkacaklar. Onun yüzünden genelde aracı korumak daha önemli. Adam geberdi. Nereden gelecek bunlar? Ne yapıyor bu? Oo, 4 kişi. 5 mi oldu? Evet. Evet. Geldim baba. Yapma be, adam iyi oynuyormuş ya. Genelde geri yaslanınca o baltalardan kaçabiliyorsun. Çünkü boyu kısa oluyor. Bir de yukarıdan kafadan alıyorlar. Yani bu kadar hızlı mı ya? Aha geldi. Bu adam beni kaç kez aldı ya. Tabii ki önceki oyunda. Fake kullanıyor, çok güzel fake kullanıyor çünkü. Yani şöyle. Oo. Daha dur ya. Bir oldu, iki oldu. İkiyi de nasıl engelleyeyim ya? İkiyi vurmaz diye düşündüm.
Be careful ayrı yazdım. İnanamıyorum. Never. Steph. Long live Morik. Never. Evet. O da bir atıfta bulundu. Evet. Yeter ama ya. Kaçalım bir kendimize. İyi kaçtık ama respawn yaptı bizi. Baltalar tehlikelidir ya. Wow, this fucking team. Ne alaka lan? He didn't like the stat anyway. Ha, görev olarak görevle alakalı bir dalga geçiyorlar galiba. Sevmedi diyor. Son görev mi acaba? Çünkü görevler çok kısa kısa. Kill. Bunu biz mi koruyacağız şimdi ikimiz? Neyse ikimiz koruyalım, ne olacak? Bu ne lan? Dalga mı geçiyorlar? <laughs> Boyuna bakar mısınız? Hepten dev ya. Man at Arms. Bayrağın indirilmesini önle diyor galiba. Hazırlık İngilizcemle söylüyorum arkadaşlar. Ama kimse yok. Millet hep öldürmeye <laughs> odaklanmış. Yine de biz burada duralım diyeceğim ama aksiyona dalmak her zaman en iyisidir. Evet, bir dakika. Bayrağı oraya mı şey yapacak? Ha. Öncelikli görevimiz bu. Bir dakika. Nasıl izin veriyorsun ona ya? Dur kafayı da alalım. Moral bozukluğu olsun. Tamam, bayrak gitti. Bayrağı kurtaracağız. Oo, bunlar çoktan gelmiş. Lan ne yapıyor? Nasıl değil lan bana o? Dur şurada da var, onları korumak lazım ya. Blink! Don't do this! Kendimi çok iyi hissediyordum ya. Arda arda adam almıştım. Çok kalabalıklar ama ayrılar. Tam benlik alandalar yani. Düz alanda kaçıp vur, kaçıp vur. O taktik yani biraz gıcık olsa da yani karşı tarafa çok eğlenceli yani benim için. Evet, bayrak birisinde oradan inecek aşağı. İnemedi. Yok, indi. Ve 5-6 kişi var orada. Bir dakika.
Orada vurmayıp beklemem lazımdı ya. Bu kim ya? 35 seviye. İyi oynuyor ya. Ulan takımın koruyucusu ben miyim ya? 33 seviyeyim bir daha. Gerçi en yüksek seviye benim ha. Yazık ya. Bilerek yüksek seviyeler attacking seçiyor. Saldırı şeyini seçiyor. Bana atacak. Onu sen al. Bana atması gerekiyordu ama güzel. Kill kimi kill. Dur lan şunlara yardım edeyim. O adamı tahmin etmedim ya. Player yazmış adına. Nasıl tahmin edeyim bana vuracak? 17 seviyeymiş. 17 seviye kadar player ismiyle devam etmiş. Lan gelmişler lan. Bitti. Çıp. Bakalım kaydımız kaç dakika olmuş. 10 dakikada görev bitirmişler adamlar. 11 dakikada. Şöyle bir su içeyim. Oo, bazar. Bu büyük bir görev ve sıkıntılı bir görev. Hadi bir değişiklik olsun, okçu seçelim ya. Hatta bir dakika. Yani varsa güzel okumuz, bir dakika. Hadi bakalım. Bu bayağı bir hızlı bundan. %50 daha hızlıdır belki de. Stop diyor da sen nereye, belli bir şeyi biliyor da atıyor ya. Dur bakayım. Aha. Kalkanına çarptı galiba ha. Ama sonuçta neticede uğramadı. Ulan. Bir dakika. Hakikaten hızlıymış. Ben çünkü diğerini kullanmıştım. Bir dakika. Ne yapıyor bu ya?
Takımı mı feedliyor anlamadım ki. Oo, ne kadar güzel yer. Oh. Oh, izin ver. Neyse. Biraz atağa gidelim ya. Bak. Hayır hayır. Kurşun doldurmayı unutmuşuz. Kurşun dedim. Adam vurdu beni ama baktan geçti galiba. Evet beyler. Gerçekten kötü oynuyorum. Kabullendim. Şöyle kapıyı da kırıyorlar zaten. Teşekkür ederim adamım. Helal olsun. Biz biraz ağır varsa gidelim. Şöyle baltamızı da alalım. Yakın mesafeye geçelim. Atak olsun ya. Ey. Gerçekten sıralı vurdular. Kaçamadım. Level dağılımı eşit gibi. Ya şimdi bu oyunda genelde takım ruhu olmadığı için savunmada bir strateji lazım. Ama çok kişi geliyorlar. Ben ne yapayım? Bir dakika. Aa, güzel attı. Burada ne yapabiliriz ya? Çok kalabalıklar. Hangi silah seçsek? Yine mızrağı mı seçsek diye düşünüyorum ama yakın mesafeye girmek lazım.
Bir kafayı alamadık ya. Dur. Ben mızrağa geçtim. O adam resmen kendi adamına dalmak için oyuna girmiş. Soldaki yani oylamayı diyorum arkadaşlar. Lan. Evet bayağı bir yoruldum. Kralımız nerede la? Kral aşağıda ne işin var da? Ha, yukarıya çıktı. <laughs> Gelecek şimdi, sinirli olması lazım. Aa! Sen nasıl bir kralsın öyle? Teke gittik ya. Ah. Neyse, eğlence biraz daha devam etsin arkadaşlar istiyorsanız. Güzel gidiyor. Yine adına defending seçiyorum. Diğerleri de seçsin diye, yani örnek olayım diye olmuyor yani, eşitlik bir türlü sağlanamıyor. Strateji lazım ya. 5'e 5'lik oynayacaksın aynı kat şey gibi. Counter gibi. Mesafe çok uzun ya. Seç gitsin. Yapıştır. Selamünaleyküm. Çok hızlı gittik ha. Şurada gidelim. Ha, maviyim değil mi? Pardon. Ah. Kim vurdu bana öyle? O adam nasıl vurdu ya? Daha oyunun başlangıcı ne kiki ya. Yanlışlıkla öldürmüş olabilir seni.
Korkutayım dedim onu ama dur beni vurmasın ya. Şöyle bir dinlenelim. Adam anını iyi biliyor ya. 2 seviye mi? Bazıları başka bir Steam'den Chivalry'e giriyor. Onun yüzden düşük seviye gözüküyor ama tabii 20 seviyelik bir adam 2 seviyeyle girerse iyi olmuş oluyor 2 seviyeyle. Adam catır çutur. Mersem bu adam vuruyormuş be. Ay spam yapalım hemen. Spam F1 hadi dostum. Anca spamladı beni. Adam şimdi benim kırmızı hakkım az olduğunu gördü. Eli ayağı titriyordu şimdi beni vurmak için. Halledin siz onu. Lanet olsun ya. Aa, bu ne kadar kalabalıkmış burası. Tam bacaklarım açık gitti. Tam doğum pozisyonu. Respect ya. Hop çatır çutur gidiyor ya. Bokçular nasıl bir şey? Oo, kendi adamını haşladı. Lan. Ya Allah'ım ya, arabaya takıldım ya. Sağ ol. O onu öldürdü, o da onu öldürdü. Güzel. Bu adamdan kaçamıyorum ya. Yukarı biri kaçmış.
Lanet olası. Kim vurdu bana? O adam baltayla geçirmiş. Hep olan o kendilerine oluyor. Kendi puanlarını kaybediyorlar. Belki hatırlarsın beni. Şöyle bir tekmeleyeyim onu. Failed diyor. Neyi fail dedik acaba ya? Görevin bile ne olduğunu bilmiyorum. Sonra da kaybediyoruz diye yakınıyorum ha. Bitmiş bu. F1'leyelim. F1 dememe rağmen beni niye saymıyorsun? Beni safe'le ya. Heh. Şimdi saydı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oo. Bu görev arkadaşlar şu kapıları kıracaklar. Burada kapılar var. Kapıların içinde de önemli soylular var galiba. Onları koruyacağız. Hadi bakalım. Oh, perfect. Adam kullanmak istiyor. Eğlenceli, adamlar seviyor. Ya bunun videoları var Chivalry'de. Adamlar böyle birbirlerini öldürerek atıyorlar. Oğlum ben bir an adamlar dalmadı bir an <laughs> acaba kırmızı mıydım diye düşündüm ben. Ama adam iyi geçirdi bana. O ilk vuran. Elinde Messer vardı. Messer. Oo. Oo. Bir dakika. Sonra. Bir dakika.
Tüh be. Ölmek istemiyorum. O içeri girip savunmam lazımdı. O adam ölseydi ondan sonra kaçacaktım hemen. Bir iki fake atar kurtulurdum oradan. Bir dakika. Adamlar çok hızlı. Daha dur, başlangıç, adamlar buraya geldi ya. Bir kapısı kaldı. Başka bir şey kalmadı. Niye savunmuyorsunuz arkadaşlar? Başka bir geliş yolu yok mu? Bunlar nereden geliyor? Aa işte. İki kişi var, onları hallederim. Yok, bir kişi. O çok kolay. Hop, bir fake'ten alırız seni. Ah, kötü oldu. Ah, bu iş burada bitiyor. Ne oluyor lan? Ah, yere batırdı. Neyse arkadaşlar, biz burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diliyorum. Size de iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Ha, bu arada söylemeyi de unuttum da. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.